Avustralya'ya taşınmayı mı planlıyorsunuz? Ama nereden nasıl başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Avustralya iş olanakları, Avustralya'da yaşam. O zaman çok doğru bir kanaldasınız. Şimdiki videomuz Avustralya'da iş bulma teknikleri. Başlıyoruz. Arkadaşlar, öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. Çok güzel tepkiler almaya başladım. Ee, geri dönüşümler oldukça güzel. Çok fazla soru sorulmaya başladı. Ee, sorulan sorular doğası gereği aslında video gerektirenler ama ben elimden geldiğince size e-mail'de yazma, yazmaya çalışıyorum. Ee, en çok gelen sorulardan biri tabii ki iş olanakları. Hani iş bulabilir miyiz, o olabilir mi, sizce ben Avustralya'da yapabilir miyim diye soranlar var. Öncelikle cevabı bilmiyorum arkadaşlar. Yani benim de cevabım şu olur, e, bilmem, yapabilir misin? Ben sizi tam olarak tanımıyorum. Verdiğim bilgiler de tabii çok genel. E, mümkün olduğunca sadece bu bilgilerden yararlanıp kendinize uyarlamanızı istiyorum ben. Olan o. E, iş bulma konusunda gene sizin kişiliğinize bağlı olacaktır. Kimi insanlar geldiklerinde bir ay içinde iş buluyor. Kimisi benim gibi yedi ayda mesela bulamıyor. Ben açıkça söyleyeyim. Yeni taşındığımda yedi ayda ben iş bulamadım. Ve ilk bulduğum işte bir kebapçıda çalışmaktı ki ben e, şey demiyordum yani kesinlikle Türk yerinde çalışmam, öyle olmaz böyle olmaz diye. İş seçmediğim halde yedi ay falan iş bulamadım arkadaşlar. Ama bazı tanıdığım kişiler var mesela. Tabii onlar biraz daha avantajlı. E, avantaj derken mesela İngilizceleri çok iyi olabilir. Ondan dolayı böyle sekreterlik işini hemen alabilirler. Ya da işte çok böyle spesifik bir işiniz vardır. Anlıyor musunuz? Gene mühendisliğe <laughs> getireceğim konuyu ama belki mühendislikte kullanmanız gereken bir program vardır ve o her yerde aynıdır. O yüzden daha kolay iş bulunabilir gibi mesela. Ya da işte şefsinizdir. Ve restoranlarda biraz daha kolay iş bulabilirsiniz ki aslında Melbourne ve Sydney'de bile bulmak çok zor çünkü çok iyi elemanlar istiyorlar. Bugün şundan bahsedeceğim. Seek nokta com diye bir web sitesi var. Açıklamada zaten bırakacağım. Ve size de göstereceğim şu anda nasıl olduğunu. Bu en çok e, iş bulma web sitesi diyelim. E, çok fazla ilan var. Şimdi ekrana bakıyoruz. Ben ana sayfadayım. Zaten benim kendi hesabım var. Orada gördüğünüz üzere. Ve e, iş arama motoru olarak bakalım. Yani burada istediğiniz keywords'ı girebilirsiniz. Nasıl diyeyim, işte hemşirelik bakıyorum derseniz nursing yazabilirsiniz. O olabilir. Ya da işte any classification var. Bunu Dropbox yapalım. Gördüğünüz üzere buralarda İstediğiniz kısmı seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben buradan iş buldum, bulmadım değil, onu söyleyeyim size öncelikle. Ama dediğim gibi bir pozisyona binlerce kişi başvuruyor arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz, tamam mı? Bizi bu kişilerden ayıracak olan şeyler nelerdir? Bunun hakkında çok düşünmeniz gerekecek. Ve şimdi size mesela şöyle Education and Training diyorum. Childcare benim eski işim. Oradan bakalım mesela Suburb'de Melbourne Inner Suburbs diye zaten çıktı. Arayalım. Arkadaşlar buradan aşağı doğru gittiğinizde zaten sizin için hangisi önemli olur? Sizin için uygun olan nedir? Ona bakarak gidebilirsiniz. Mesela ben Early Childhood Educator diyorum hemen. Diploma ve Bachelor. Diploma dedikleri arkadaşlar TAFE programı olan, pardon, <laughs> Bachelor dediyse arkadaşlar bizim bu dört yıllık üniversiteye tekabül eden okumaları. Burada en önemli şeylerden bahsedeceğim. Lütfen dikkat edelim. Yanınızda kağıt kalem varsa hatta yazın. Yani sizin için en iyi öğrenme şekli neyse onu yapın. Ee, ben de toparlamaya çalışacağım. Adım adım bakacağız. Bir tane advertise ve oradan insanların ne istediğini ve sizin ne yazmanız gerektiğini söyleyeceğim. Hemen bakıyoruz. Farkındaysanız en başta size kendileri hakkında bilgi verecekler. Burada okuyoruz. Ne istediklerini söylüyorlar. Full time istediklerini söylüyorlar. Diploması ya da üniversitesinden mezun olmuş bir kişi istiyorlar. Non for profit demek arkadaşlar sivil toplum örgütleri gibi bunlar aslında kar gütmeyen eğitim yerleri. Özel değillerdir. Özel de olabilirler aslında ama bir şekilde devlet yardımı alıyorlardır ve verdikleri eğitimden kar gütmüyorlar ki bu harika bir şey. En çok parayı da onlar öder, haberiniz olsun, ama en zor elemanı da onlar alır. E, çünkü çok kaliteli insanlara ihtiyaçları var. Devam ediyoruz. E, mesela arada, with great teamwork skills dedikleri, yani siz ne kadar e, o gruba üye olabileceksiniz? Anlıyor musunuz? Yani bir böyle takım çalışması nasıl olacak? Çünkü eğitime geldiğinde, ki benim en iyi bildiğim alanlardan biri, gerçekten bir e, yani takım oyuncusu olmanız gerekiyor. Tek başınızdan ziyade aslında diğer öğretmenlerle birleşip iyi çalışmalar yapmanız gerekiyor ki buna veliler de dahil. E, anlatıyorlar kendileri hakkında ne olduğunu ve burada mesela size ne verebileceklerini söylüyorlar. Ee, arkadaşlar genelde burada Saatlik ödeme olur. sekiz saat çalışıyorsanız bunun yarım saati öğle yemeği ise yarım saatin ödemesini almıyorsunuz. Geri kalan yedi nokta beşlik zamanın saate vurulmuş hesabını alıyorsunuz. Ama onu da yıllık hesaplayarak yapıyorlar. Yani ben her kontrata imza attığımda atıyorum işte yıllık geliriniz altmış iki bin dolar olacaktır diyorlar ya da işte elli üç bin dolar olacak diyorlardır. Onun saat hesabı. Şimdi altmış e, diyelim elli, elli bir bin bunda herhalde işte aylık geliriniz, e, alacağınız şey vergilerden sonra kalacak olan para iki bin dolar falandır herhalde diye tahmin ediyorum ya da biraz daha az. Biraz daha az bile olabilir. E, vergi çünkü çok kesiliyor. Çalıştığınız saate göre verginiz kesiliyor. Ondan onu söyleyeyim de ilk önce. Ee, yani kontrata imza atarken maaşınızı aylık olarak hesaplamayacaklar. Aylıktan yıllığa, yıllığa da kontrat imza, e, kontrata imza atıyorsunuz. <laughs> Biraz karışık, çok şey var anlatacak. Özür diliyorum. Heyecanlandım. Bir öğretmen olarak çalışmak istiyorsanız arkadaşlar burada EpiPen'den tutun da e, ilk yardım, e, çocuklarla çalışma iznine kadar bir sürü sertifikanız ve izniniz olması gerekecek. Korkmayın. Hepsinin alımı gerçekten kolay. Bana diyorlardı ki işte ya sen o işi yaparsın ama ne diyeyim işte senin alkol servis sertifikan yok. Aa diyordum ben de, yok değil mi? Ben de sanıyorum ki TAFE'de böyle altı ay program yapacağım. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Gideceğiniz, çalışacağınız yere göre bazı sertifikalar var. dört ila beş saat arasında o sertifikayı alıyorsunuz. Ve mutlaka isteyecekler. Gözünüz korkmasın, gidin alın en iyisi. O sertifikalar hakkında da isterseniz daha sonra bir video yaparım. Çünkü onlar da çok fazla. Dediğim gibi çalışacağınız gruba göre sertifikalar var. Ee, bunu istiyorlar. Bakın mesela food handling bile istiyorlar burada. Muhtemelen çünkü siz çocuklara yemek servisi yapacaksınız. Yemek zehirlenmesi nedir? Yemekler en iyi nasıl saklanır? Bunları hep bilmeniz gerekiyor. Bu da bir sertifika ve beş saatlik kadar bir program. Devam ediyoruz. Planning time diyorlar mesela. Haftada on iki saat kadar verecek misiniz? Her öğretmenin bir planningi vardır arkadaşlar. Müfredatınızı planlarsınız. Buna diyorlar ve öğrencilerinizin eğitim öğretim raporlarını yazdığınız zamandır. Benim kırk iki tane öğrencim vardı. Haftada bana iki saat veriliyordu. Çok yoğunduk biz ve ben kırk iki kişinin böyle raporlarını falan yazmaya çalışıyordum arkadaşlar. Bazı okullarda daha iyi oluyor. Benim deneyimim biraz kötüydü. Çok şaşırtıcı değil mi? <laughs> Devam ediyoruz. Ne istediklerine gidiyoruz, gidiyoruz. Ve must have kısmı var. İşte burası dananın kuyruğunun koptuğu kısım arkadaşlar. Burada yazılan her bir noktalı pointi yazılan neyiniz varsa ki bazı meslek gruplarında bunda böyle <laughs> Dört ayrı grup ve hepsinin alt satırları var. Cover letter yazarak bunlara cevap vermeniz gerekiyor. Size hemen kendi cover letter'larımdan örnek göstermek istiyorum. Hani onu yazdınız, hallettiniz ve bir de cover letter var yani. Mesela şuradaki benim yazdığım cover letter'lardan birine bakalım. Ee, adınızı yazıyorsunuz. Kime ve neden yazacaksınız onları açıklıyorsunuz. İşte kime gidiyor, tarih. Özellikle birisi varsa onun adına yazıyorsunuz. Ee, respond olarak pozisyonun adı yazılıyor ve sonra başlıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben e, daha şurada şurada yazılmış olan bu pozisyona talibim ve neden böyleyim diye oturup açıklamaları yazıyorsunuz ve devam ediyorsunuz paragraf paragraf ve kendinizin o dönemki olan e, iş ne, ne kadar relatedse, ne kadar şeyse o dönemde olanları birleştiriyorsunuz. Bu çok önemli. Yani cover letter'ı kim ne okuyor falan demeyin arkadaşlar. Hep, e, bütün C V'ler, bütün cover letter'lar ve hatta üçüncü bir mektup olan Key Selection Area dedikleri var ki eyvahlar olsun. Yani onu yazmak benim için iki <laughs> saat alıyor. Ona girmiyorum bile şu anda. Olsun, hepsi bir programa gidiyor. Bu programda anahtar kelimeler dediklerimiz arkadaşlar seçiliyor. Tarıyorlar. Tamam mı? İnsan kaynakları yapıyor bunu. Sonra bunların hemen kaç kişi match oldu? Oradan da bir eleniyorsunuz. Düşünün. Daha insanlar sizin C V'nizi okumadı bile. En son elendiniz elendiniz ve insan kaynakları oturup o cover letter'ı okuyor arkadaşlar. Cover letter dediğimiz işte kapak. Hani size biraz önce gösterdim. Ben genelde üç sayfa falan yazıyorum. Siz dikkatli okuyun reklamları. Bazen diyorlar ki üç sayfanın altında istiyoruz diye. Bu okunuyor. Bu çok önemli. Hemen benim C V'min bir örneğini gösteriyorum size. Bütün kişisel bilgilerimi de veriyorum ayrıyetten. <laughs> Bakın. Hepsini bölümler arası olarak ayırdım. Başladım. Yani en önemli neyse ilk önce onu göstermeye karar verdim. Burada kısaca ben, ben neyim, ne yapmak istiyorum onu yazıyorum. Demonstrated skills dediğimde de benim öne çıkan güçlü yeteneklerim neler? Onlardan bahsediyorum. Bir kere ben bilingual'ım. Hemen oraya English ve Turkish yazıyorum arkadaşlar. Bu gerçekten çok işe yarıyor. Kullanabildiğim programları yazıyorum. Ee, hangi sektörlerde e, tecrübem var onu yazıyorum. En iyi olduğum alanları yazıyorum. Mesela işte benim konuşmam çok iyiyse hemen strong communication skills. Tamam, oldu, bitti gitti. İyi dinliyorsam active listening falan diye yazıyorum. Bunlar çok önemli ve bunları bu şekilde listelemeniz de çok önemli. Avustralya'da C V'nin düzenlenişi Çok önemli arkadaşlar. Ne kadar güzel gözüktürürsünüz, ne kadar organize ederseniz şansınız o kadar iyi olacak. Yani ne diyorum ben? Kendinizi kağıt üzerinde parlatarak satacaksınız. Çok üzgünüm, biraz kaba bir tabir oldu ama insanlar sizi o odaya çağırsınlar diye o kağıdın çok güçlü olması lazım. Hemen devam ediyorum. Burada ne oldu? Education'ım var. Hangi okulları bitirdiysem onları yazıyorum. Ve sonra işte daha önceki çalıştığım yerlerde başlıyorum ve yazıyorum. Mesela Client Advisor. Ben bu aralar biraz Client Advisor'lık olayındayım. Ee, ondan bahsettim. Key Responsibilities mutlaka yazmalısınız. Ana görevleriniz neydi? Onlardan birkaç örnek verin ama tekrar gidip e, şeye bakın. Biz ne arıyoruz dedikleri reklam vardı ya. Gidip ona bakın. Oradan ona paralel olarak yazın. Bir tane C V'niz öyle kalabilir ve daha sonra e, devam edelim. Hemen dramaturg olduğum zamanlardakilerini göstereyim. O sırada biraz okuyun. İstiyorsanız e, dediğim gibi güçlü olan alanları öne çıkarıyorsunuz. Reklamda yazılanlarla bağlaştırıyorsunuz. Şey diyecektim, onu kaçırdım. Ha, bir tane tek C V'niz o şekilde olabilir arkadaşlar. Ama sizin tek bir tane cover letter'ınız olamaz. Olamaz. Yani arkadaşlar anlayacağınız o cover letter'lar okunuyor. Farkındayım, çok uzattım ama bunlar en önemli noktalardı. Şimdi tahmin edebiliyorum ya biz hemen gelir gelmez o tarz işler bulmayacağız, işte kebapçıda çalışmak istiyorum, garson olmak istiyorum diyeceksiniz, farkındayım. Ee, şöyle bir şey de var arkadaşlar. Gene bu web sayfasının isterseniz işte waiter olarak aratabilirsiniz, cleaner olarak aratabilirsiniz. Gene hemen hemen aynı şeyleri yapmanız gerekecek. Şimdi waiter olduğunuzda mesela siz işte garson olmak istiyorsunuz diyelim. Çok güzel. Ee, İngilizceniz pek yoksa ben gene tabii kebapçılara gitmenizi tavsiye ederim. Ama kalkıp da hani size on dolar, on iki dolar vereceklerse olmasın. <laughs> Tabii ki bir yerden başlamak lazım. Ben bazı çok iyi Türk işletmecileri biliyorum. Tamam, onlar saatine on dokuz dolar vermiyor olsalar da on iki dolar da vermiyorlar. Daha yüksek veriyorlar ama en azından çalışanlarına bakıyorlar. Ki bence bu çok değerli. Ee, gene bu sayfadan bulabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar ne yapıyoruz? Garson olmak istiyorsanız, temizlikçi olmak istiyorsanız, herhangi bir şey olmak istiyorsanız, bilmem ne falan isterseniz C V'nizi hazırlarsınız. Australian Resume diye Google'da ararsanız zaten bulursunuz taslak. O şekilde hazırlarsınız. Ee, ve işte onların çıktısını alıp gidip dağıtırsanız o şekilde de iş bulabilirsiniz. Yani bir sürü yol var aslında. Demek istediğim ne? Hemen aslında kısaca onu söyleyeyim. Yani demek istediğim şu, iş bulmaya siz ne kadar heveslisiniz?
Bu sizde bitecek olan bir iş. Hani dedim ya benim yedi ay aldı diye. Ben çünkü çok, nasıl diyeyim, bilemedim. Yani gidip iş mi baksam, yapsam mı? İşte bir süre bana ailem yardım ediyordu. Ama bazı insanlar vardı ki hemen iş bulmaları gerekiyordu ve onlar daha atılgandılar. Hemen gidip konuşuyorlardı, ne iş olsa yaparım diyorlardı. Bir süre mesela on dolara çalıştılarsa iki üç ay atıyorum. Sonrasında tekrar başka bir iş bulduklarında daha iyi para alıyorlardı. Yani benim ilk başladığım iş kebapçıdaydı. Saatine on iki dolar alıyordum ben. Gerçekten ve haft-, e, her gün dört saat çalışıyordum. Böylece okula da gidip gelebiliyordum. Bir sonraki işim başka bir kebapçıda oldu. Biraz daha fazla parayla çalışmaya başladım. O sırada zaten çevre edindim derken bir tane nargile kafeye girdim. Nargile kafede çalışıyordum. Sonra akşamları başka bir yerde böyle, e, düğünlerde garsonluk falan yapıyordum derken ben böyle üniversite hayatı ve çalışma kafasıyla <laughs> oradan oraya sürükleniyordum yani, anlıyor musunuz? Olmayacak şey değil. Ama ben istiyorum ki siz böyle temiz temiz C V'lerle gelin. Burada resume deniliyor. Resume ile gelin. Cover letter neymiş bir bilin. Oturun onları yazın istiyorsanız Türkiye'de hazır elinizde bir taslakla buraya gelin. Benim gibi sürünmeyin. Ben onu istiyorum yani. Şimdi hemen ekrana dönüyoruz. Ufak bir bakıyoruz. Mesela bakın burada oteller hemen arıyorlar. Waiter istediklerini söylüyorlar. Barda istedikleri var. Part-time istedikleri var. Casual istedikleri var. Casual da istek üzerine gelen kişiler demek. Ee, yani ihtiyaç halinde aranan insanlar. Bakın bir sürü gene, gene var yani. Bu şekilde de bulabilirsiniz ki buradaki bu şekilde bulursanız daha iyi. Çünkü bu insanlar her, e, nasıl diyeyim, e, oyunu kitabına göre oynuyorlar. Arkadaşlar, e, bir videoyu, bir videonun sonuna daha geldik. Burada bırakacağım artık çünkü konu uzadıkça uzuyor. Çok da uzun videolar çekmek istemiyorum. Sizi de biraz sabırsız görüyorum ben. E, şimdilik sonuna geliyoruz bu videonun. E, iş bakma konusu kısaca böyle arkadaşlar. Daha detaylı anlatmam istediğiniz şeyler olursa lütfen aşağı yorum kısmına bırakın. Ve bir şey soracağım. Soru cevap bölümü ister misiniz? Benim çünkü genelde aldığım bazı sorular var, aynı tarz sorular. Onlar üzerinde videolar çekebilirim. İster misiniz? Bana siz söyleyin. Siz söyledikçe ben yaparım. Sorun değil. Ee, başka istediğiniz bir şey olursa bana aşağıda bıraktığım Gmail adresimden ulaşabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Ha bir de günlük hayat nasıl gidiyormuş istiyorsanız aslında beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oraya daha fazla story koyuyorum. Canlı yayın yapıyorum. E, fotoğraflar var Avustralya ile ilgili. Çok teşekkür ediyorum. Umarım iyi bir video olmuştur. Umarım işinize yarar. E, şimdilik iş hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.